Değerli çalışma arkadaşlarım, bugün 12 Aralık Mağazacılar Günü. Bugün ülkemizin en sevilen ve ebeveynlerin hayatının merkezindeki minikleri için güven duyulan ve tercih edilen bir marka olduysak bunda tüm çalışma arkadaşlarımızın ortak bir payı var. Hep birlikte başarılı işlere imza attığımızı gördükçe markamızın geldiği nokta minycenter ailesine biz olma gururunu fazlasıyla yaşattığını söyleyebilirim. Tüm çalışma arkadaşlarımızın gözündeki ışığı, enerjiyi hissettiğimiz her an yola büyük bir coşkuyla heyecanımızın katlanarak devam ettiğini bilmenizi isterim. Mağazacılıkta kimi zaman şartlar zorlayıcı olsa da sizlerin verdiği emek, içinizdeki meslek aşkını koruduğunuzu bilmek, gelişime açık olduğunuzu görmek, sürdürmekte olduğumuz başarılı mağazacılığa ve bir olma yolculuğumuza büyük bir katkı sağlıyor. Sizlerin ve sahanın ritmi yükseldikçe Mini Center'ın ritmi de başarısı da artıyor. Yol arkadaşlarınız daha iyisine ulaşmak için bizlere ilham ve cesaret veriyor. Hepinize şimdiye kadar yapmış olduğunuz özveri çalışmalarınız ve değerli emekleriniz için teşekkür ediyor. 12 Aralık Mağazacılar Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum.